Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlar. Arkadaşlar, e, güzel bir tığ çalışması yapacağım bugün sizlere. E, umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz. Değerli işlerin, e, değişik işlerinizde sizler de modelimizi değerlendirirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. E, modelimi ben direkt zincir üzerine başlayacağım ama sizler dilerseniz altına birkaç sıra trabzanda yapıp öyle başlayabilirsiniz. E, yapacağınız işe göre trabzan sayılarını alt lastik olarak düşünürseniz iki üç sıra ne isterseniz veya benim gibi direkt zincir üzerine de başlayabilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden hemen modelime başlamak istiyorum dostlarım. üç numara tığım var. Elimde koton bir ipim var. Zincirimi çekerek başlayacağım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yapacağınız işin uzunluğunda zinciri çekerek başlayın arkadaşlar. Ama gene de e, atıyorum işte bir, bir, bir yarım e, elli santim falan yapacaksanız elli beş altmış, altmış santim de olur. Bir zinciri öyle çekin ki fazla gelen zinciri kesersiniz. Ama en azından kısa gelip de tühvah etmekten çok daha iyidir. Çok zincir çekmiyor alt kısmı ama dediğim gibi her ihtimali de göze almak gerekiyor dostlarım. Birazcık şöyle çekeyim. Hemen modelime başlayacağım. Kanalıma da abone olarak desteklerseniz, beğeni, yorum atarsanız çok memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum dostlarım. Şimdiden sağ olasınız, var olasınız. Arkadaşlar, bu kadar zincir benim için yeterli diye düşünüyorum. Zincirinizi çektiniz. Başlamak, başlamadan önce şöyle parmağımızı şuraya sıkıştıralım arkadaşlar. Burada yedi veya sekiz. Şimdi dönüşlerde eliniz sıkıysa ben beş çekiyorsam siz altı çekin. Ona göre e, köşeleri düzgün yapalım ki modelimiz ve örgümüz kasmasın arkadaşlar. Çünkü yelek, bütün bu tığ işlerinde kenar kısımlar çok önemlidir. Örgümüzün en gösterecek yeri kenar kısımlarıdır. Buralara dikkat edelim. Şimdi şöyle parmaklarımla sıkıştırdım ve ben burada sekiz tane zincir çekmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirimi çektim arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Şöyle hemen olduğum yere batıp tığımı doladım ve buraya bir tane ikili trabzanla şöyle bir köşe oluşturdum. Bu şekli alması gerekiyor başladığınızda. Dediğim gibi elinizin sıkı ve gevşekliğine göre zincir sayısını şurada ona göre ayarlayın. İki zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Bir iki göz atlayıp üçüncüye tekrar Bir trabzan yapıyorum. Bakın bir iki tane boş kutucuğum oldu. Bunu üçe tamamlayacağız. iki zincir daha çektim. bir iki göz atladım. Şuraya hemen üçüncü zincirin gözüne battım. bir iki üç tane boş kutucuğum oluştu. Bu esnada bir iki üç dört beş zincir çekip tığımı doluyorum. Alttan sayıyorum. bir iki üç dört beşinci zincirin içine bu şekilde bunu da buraya ikili trabzan yaparak tutturuyoruz arkadaşlar. Hemen gene bir iki zincir tığımı doluyorum. bir iki göz atlayıp üçüncüye batıyorum. Buraya yan yana gene şuradaki gibi üç tane boş kutucuk yapacağız. iki zincir tığımı doluyorum. bir iki göz atlayıp üçüncüye bir kutu daha yaptım. bir iki zincir tığımı doluyorum. bir iki göz atlayıp üçüncüye batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir iki üç dört beş zincir çekip tığımı doluyorum. bir iki üç dört beşinci göze girip tekrar bir trabzan. Bu şekilde arkadaşlar şöyle birazcık bakın üç tane boş kutu yaptık. beş zincirle buraya büyükçe bir kutu mu diyeyim artık, burayı büyükçe bir e, halka yaptık diyelim arkadaşlar. üç kutu beş zincirli, üç kutu beş zincirli halkayla birazcık bu şekilde ilerleyeceğim sıramın sonuna kadar. Evet arkadaşlar, ilk sıramızı bu şekilde yaptık. üç tane boş kutuyla başlamıştık başlangıcı. Bitiminde de aynen bakın bir, iki, üç tane kutuyla bitirdim. Şimdi burada dönüş yapalım. Dönüşlerimizi işte burada dediğim gibi arkadaşlar beş zincirle de dönebilirsiniz, altı zincirle de dönebilirsiniz. Elinizin sıkı ve gevşekliğine göre. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve dönüyorum. Tığımı doladım. Hemen önümdeki trabzanın önüne battı, üzerine battım ve buraya tekrar bir tane kutucuk yaptım. bir, iki zincir çekip tığımı doluyorum. Yandaki trabzanın tepesine de batıp aynen oraya da bir kutucuk yaptım. Burada tığımı doluyorum arkadaşlar. Şuradaki büyük boşluğumuz var ya, oranın içine giriyorum. Bakın ne zincir çektim ne bir şey yaptım. İki tane kutuyu yaptıktan sonra tığımı doluyorum. Şu boşluğun içine girip buraya şimdi fıstık dolgusu yapacağım. İpinizin ince ve kalınlığına göre fıstık dolgusunu da ona göre ayarlayın arkadaşlar. Benim ipim çok ince bir ip değil. Ben ona göre şimdi bir, iki, üç, dört, beş dolguyla buraya bir tane fıstık yaptım. Hiç zincir çekme, pardon, bir tane zincir çekiyorum, tığımı doluyorum aynı yere tekrar bir, iki, üç, dört, beş dolgulu bir fıstık daha yaptım. Kapattım. Buranın içine arkadaşlar, bu boşluğun içine bu şekilde beş tane fıstık yapacağız. Ben ikinciyi yaptım, zincirimi tekrar çektim bir tane. Üçüncü için bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir, iki seferde kapatıyorum. Araya bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki e, olması gereken şey, bu fıstıkları yaptığımızda arkadaşlar bu fıstıkların bayağı bir tok olması gerekiyor. Yani bayağı bir doldurmamız gerekiyor. Bakın benim ipim koton ip olduğu halde ben beş defa e, doldurdum buranın içini. bir, iki, üç, dört, beş defa dolduruyorum bakın fıstığımı ki tok dursun. Çünkü burada bu fıstık, e, fıstıkların tok bir fıstık olması gerekiyor. Modelimizi zaten güzel gösteren kısım burası. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane fıstığımı yaptıktan sonra arkadaşlar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Önümde bakın bir, iki, üç tane boş kutu var. Bir değil, ortadaki şu kutunun içine üç zincirimi şu şekilde sık iğneyle sabitliyorum. Ve burada bir, iki, üç zincir çekip tığımı doluyorum. Geçiyorum şuradaki boşluğun içine. Aynı şekilde buraya da beş dolgulu beş tane fıstık yapacağım. dört oldu. beş. Kapatıyorum. Bir zincir, hemen yanına tekrar ikinci fıstığımı yapıyorum. üç, dört, beş. Hop, kapattım. Bir zincir, tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş defa doldurdum. bir, iki seferde kapatıyorum. Bakın üç tane fıstığım oldu. Bunu beşe tamamlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Çok çok güzel bir model arkadaşlar. Etol şalda, yeleklerde çok güzel duran bir model. Çeyizlik yelekler yapıp sipariş alıyorsanız eğer kesinlikle bu modeli değerlendirin diyorum sizlere de. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa doldurdum ve iki seferde kapattım. bir, iki, üç zincir çekip geliyorum buradaki şuradaki boş kutuların en ortasındakine sıkı iğne ile bağlıyorum. Şimdi şurada bir zincir çektim, bıraktım. Bakın modelimiz bu şekilde. İki fıstıklı yerimi yaptım. Şimdi ben burayı da yapıp köşeye doğru ilerleyip geleceğim.
Evet arkadaşlar, buradaki fıstıklı dolgularımızı da yaptım. İki zincirimi çektim. Burada arkadaşlar şu kenarda aynen burada olduğu gibi iki kutuyla başladık ikinci sıramızı. Burada da bitişte beş tane fıstığımı yaptıktan sonra iki zincirimi çektim. Tığımı doluyorum. Şuradaki trabzanın tepesine batıp bir trabzan yaptım. İki zincir çektim, tığımı doladım, yandakine bir trabzan daha yaptım. Bir kutumu oluşturdum. İki zincir, sonra bu köşeye geldik. Şöyle köşede ortak orta kısma batıyorum ve buraya bir trabzan daha yapıp bakın bir iki kutuyla da burayı bitirdim. Aa, çok pardon arkadaşlar, şuradaki iki zincirimizi çekmeyecektik. Çok özür dilerim. Fıstıklar bittikten sonra hiç zincir çekmeden direkt şuradaki trabzanın üstüne batalım. Bir iki zincir çekip tığımı doluyorum. Hemen buraya bir tane, ipimin katı kaldı. Bir tane trabzanla bir kutu yapıyorum. İki zincir çektim, tığımı doladım. Gene tekrar köşeye battım. Evet arkadaşlar, az öncekinde hata yaptım, özür dilerim. İki kutuyla burayı yaptım. İki kutuyla da zaten bu sırayı burada dönmüştük. Örgümüzün ikinci sırası da bu şekilde arkadaşlar. Gelelim üçüncü sıraya. Üçüncü sırayı yaparken arkadaşlar şimdi burada da yedi veya sekiz zincirle dönün. Neden olduğunu şimdi göreceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben sekiz zincirle dönmek istiyorum. Neden? Çünkü bu sırada fıstıklarımızı yapacağımız yerlerin farklı yere yapacağımız için şimdi bir fıstık buraya yapacağım, bir fıstık buraya yapacağım ama onların yerini hazırlamak için bu köşeden dönerken sekiz zincir çektim arkadaşlar. sekiz zincirimi çektikten sonra tığımı doluyorum. İlki değil arkadaşlar, şu ikinci, pardon. Şu ilk, ilk iki tra-, fıstığın ortasına şu şekilde batıp buraya bir tane trabzanla şu şekilde batmam gerekiyor. Bakın ilk iki fıstığın arasına. Burada bir iki zincir çekip tığımı doluyorum, bir yan tarafa geçip aynen buraya bir kutu oluşturuyorum. İki zincir, tığımı doluyorum, bir yandakine geçiyorum. Fıstıkların tepesine üç tane yan yana boş kutu yapmamız gerekiyor. Bir iki zincir, tığımı doladım, yan tarafa geçip Bu şekilde arkadaşlar bakın altta beş tane fıstık var, üstte üç tane boş kutumuz var. bir, iki, üç. Bu sırada dönüşte şuraya yapacağız fıstıklarımızı. Buradaki fıstıkları şuraya yapacağız. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burayı köşe olduğu için sekiz tane çektik ama e, buradan buraya geçişlerde beş tane çekiyoruz zincirimizi. Tığımı doladım. Geliyorum şu iki fıstığın arasına bir trabzan, iki zincir, hemen yandaki iki fıstığın arasına bir trabzan, iki zincir doladım yan tarafa, iki zincir, son iki fıstığın arasına, bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı doluyorum, buradan geçiyorum karşı tarafa, bir, iki zincir, bu şekilde. Bu boş kutuları yaparken iki zincir çekiyoruz aralarına her zaman. Bakın bu şekilde. Bir sonraki sırada dediğim gibi fıstığım buraya, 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 bir tane de şuraya yapacağız şimdi. Şimdi şurayı köşe olduğu için sekiz tane zincirle dönmüştük arkadaşlar bakın. Ama bu bitişte gene biz beş zincirle bitireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum arka, e, tığımı doluyorum arkadaşlar. Şu kenara geçiyorum. Aslında tığımı dolamasam da olur. beş zincirimizi çektikten sonra şu alttaki kısma şu şekilde sık iğne ile bunu da buraya birleştiriyoruz. Bakın köşeler burası böyle, burası böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve burada bir, iki, üç zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum. Şimdi buranın içine fıstıklarımı yapmaya başlayacağım. Aynen şu altta olduğu gibi buraya beş tane fıstık yapacağım yan yana. bir, iki, üç, dört, beş dolgulu fıstığımı yaptım. bir, iki seferde kapattım. Araya bir zincir. Tığımı doladım tekrar. iki, üç, dört, beş. Kapattım. Bir zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Bakın üç tane fıstığımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Dördüncüyü de bitirdik. Araya bir zincir. Son fıstığımızı da yapalım. iki, üç, dört, beş. Kapattık fıstığımızı.
Fıstığımızı kapattıktan sonra bir, iki, üç zincirimiz var. Gene önümüzde de bir, iki, üç tane kutumuz var. Ortadaki kısma sık iğne ile sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çekip üç zincir çekip arkadaşlar buraya fıstık yapacağım. Bu ortaya sık iğne ile sabitleyeceğim. Buraya fıstık, buraya sık iğne ile sabitleyeceğim. Geleceğim son köşeye de beş tane yan yana fıstıklarımı yaparak ilerleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu sıramızın da fıstıklı kısmını tamamladım. Bakın beş tane fıstığımı buraya yaptıktan sonra bu sıramızı tığımı doluyorum arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden şöyle birazcık sıkıştıralım ve hemen şuradaki sıkıştıralım. Şöyle şuradaki zincirin içine bir tane atarak buraya ikili bir trabzan yapalım arkadaşlar. Bu sıramızı da bu şekilde sonlandıralım. Burada nasıl zincirle dönüş yapmıştık? Burada da bir tane trabzanla bitişini yapalım ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve dönüyorum. Döndüm arkadaşlar. Şimdi burada e, tekrar boş kutular yapacağız. beş zincir çektim, tığımı doladım. Hemen önümdeki iki, e, iki tane fıstığın ortasına batarak buraya bir tane trabzan yapıyorum. Araya iki zincir doluyorum. Tekrar yan tarafa bir trabzan, iki zincir, diğer tarafa bir trabzan daha yaparak burayı tekrar şu şekilde üç tane trabzanla sıralamış oldum arkadaşlar. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Karşıdaki iki fıstığın arasına girip bir tane trabzan, iki zincir çekip yan tarafa bir trabzan, iki zincir, yan tarafa bir trabzan, iki zincir. Buraya da bakın aynen üstüne üç tane kutucuk yaptım. Burada da üç kutum var, burada da üç tane kutum var. Bu şekilde arkadaşlar devam edip gideceğim. Evet arkadaşlar, ben dört sıraya tamamladım dolgularımı ve modelimin tamamını sizlere böyle bu şekilde göstermek istedim. Ee, çok güzel bir model arkadaşlar. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ee, dediğim gibi çeyizlik yeleklerde, etol şallarda harika duracak bir model. Böyle puf puf bir dokusu var arkadaşlar. Çünkü hep fıstık dolgusu olduğu için buralar. Keşke ipimin tam rengi de bir çıksa. Aynen bir fıstık dolgusu ama yeşil, e, fıstık yeşili bir ipim aslında ama ekranda daha koyu çıkıyor. Her nedense. Ee, Kaydırmalı olacak fıstıklarımız. İşte bir alt sırada bu şekilde olunca diğer sırada orta kısımlarına gelecek. Yoksa hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Sadece dikkat etmemiz gereken şu kenarlarını düzgün yapalım. Kasmasın, gerdirmesin. Zincir sayılarına dikkat edersek hiçbir sıkıntı olmaz. İşte dediğim gibi ben beş çektiysem siz altı çekin, yedi çektiysem sekiz çekin. O şekilde zaten elinizde yaparken baktığınız zaman anlarsınız e, zinciri kaç çekmeniz gerektiğini. Çok çok güzel bir model arkadaşlar. İki taraflı da kullanışlı ama ön tarafı tabii ki burası. Angora iplerle de çok güzel durur. Kesinlikle. Yani bu modeli yapın, en azından çıkarın, bir kenarda kalsın diyorum arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel bir model. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacak arkadaşlara hayırlı olsun diyorum şimdiden. Sevgiyle, selametle kalın dostlarım. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.